Trakya Türk T V'de Cumartesi günü on sekiz on beşte canlı olarak yayınlanan Sağlıkta Bilinmeyenler programının ilk haftasında doktor ve hastası yirmi yedi yıl sonra canlı yayın programında bir araya geldi. Moderatörlüğünü Alparslan Eskici'nin yaptığı Sağlıkta Bilinmeyenler programının ilk haftaki konuğu plastik, estetik, rekonstrüktif cerrahi ve ağız, yüz, çene cerrahisi uzmanı olan Profesör Doktor Kemal Uğurlu oldu. otuz yıldan fazla ameliyat tecrübesi olan Uğurlu, bilgi ve tecrübelerini aktardığı programda çok güzel bir sürpriz yaşadı. Sağlığa dair bütün bilinmeyenlerin konuşulduğu Sağlıkta Bilinmeyenler programında moderatör Alparslan Eskici, Profesör Doktor Kemal Uğurlu ve yirmi yedi yıl önce tedavi ettiği hastası emekli beden eğitimi öğretmeni Naime Demirbaş'ı konuk etti.
Hatırlayabilirler. Mikro cerrahi yöntemler yeni gelişiyorlardı. Türkiye'de de başlamıştı. Ben de yurt dışındayken mikro cerrahi çok e, kaldığım dönemde bir ciddi bir deneyimim olmuştu.
Dil kanseri rahatsızlığı yaşayan Demirbaş'ı başarıyla tedavi eden Uğurlu, yirmi yedi yıl önce tedavisini gerçekleştirdiği hastasını karşısında görünce şaşkınlığını ve mutluluğunu gizleyemedi. Emekli beden eğitimi öğretmeni Demirbaş, hastalık sürecinin başlangıcını ve Profesör Doktor Kemal Uğurlu'ya nasıl ulaştığını, yapılan tedavi sürecini değerlendirdi.
Çenenin bütünlüğü kalmadı. Dilin devamlılığı kalmadı. O yüzden buraya kalçasından kemik nakletmek gerekiyor. E bunu oradan sıradan bir şekilde getirip buraya koymanız da bu yaşamaz.